Cengiz Han'ın ardındaki gizem, Moğol geleneklerinin sırrı. Dünyayı sarsan imparatorlukların en büyüğü Moğollar ve onların en efsanevi lideri Cengizhan. Peki bu dünya fatihi nasıl bir kültürün içinde büyüdü, nasıl bir geleneğin parçasıydı? Moğol toplumunun temeli, göçebe yaşam. Moğollar, sert iklim ve geniş bozkırlarda yaşayan göçebe halktı. Evleri yurt denen taşınabilir çadırlardı. Kolayca kurulup sökülebilirlerdi. Yurt sadece barınak değil, sosyal ve kültürel yaşamın kalbiydi. Aileler, geniş aile ve kabileler şeklinde organize olurdu. Her yurt, beylerin ve şamanların yönetimindeydi. Savaşçı kültürü ve disiplini. Cengiz Han'ın büyüdüğü ortamda savaşçı olmak hayatın gereğiydi. Cesaret, sadakat ve disiplin temel değerlerdi. Savaş öncesi törenlerde atlara ve silahlara saygı gösterilir, kutsal dualar okunurdu. Esir almak, bazen onların savaşa katılmasını sağlamak, bazen de hediye olarak kullanmak geleneklerindendi. Düğün ve aile gelenekleri. Moğollarda evlilik, kabileler arası ittifak kurmanın ana yoluydu. Kız isteme törenleri uzun, ritüellerle doluydu. Aileler arası bağları güçlendirirdi. Kadınlar toplumda saygı gören ve karar mekanizmalarında etkili bireylerdi. Şamanizm ve inançlar. Moğollar, şamanizm inancına bağlıydı. Doğaya, ruhlara derin bir saygı vardı. Şamanlar hem dini lider hem de toplumun rehberi olarak önemli görevler üstlenirdi. Doğa olayları ve hayvanların ruhları Moğol yaşamında büyük yer tutardı. Ölüm ve cenaze ritüelleri. Ölüm, yeni bir yolculuğun başlangıcı sayılırdı. Ölen kişi bazen atıyla birlikte gömülürdü. Ruhunun gökyüzüne yükselmesi için törenler düzenlenirdi. Cenaze törenleri sırasında kabile üyeleri yas tutar, şamanlar ruhun yolculuğunu kolaylaştırmaya çalışırdı. Cengizhan ve geleneklerin yansıması. Cengizhan bu katı ama güçlü geleneklerin ürünüydü. Disiplin ve birlik anlayışı göçebe kültürün savaşçı ruhunu oluşturdu. Onun liderliği Moğol geleneklerini zafere taşıdı ve dünya tarihini değiştirdi. Cengiz Han'ın öyküsü sadece bir savaş liderinin değil, kadim bir kültürün sert ama bir o kadar da derin bir geleneğin hikayesidir. Moğol gelenekleri onun zaferlerinin gizli gücüydü. Sırlı satırları beğenip takip etmeyi unutmayın.